Bu videoda nasıl reddedilemez ve etkili teklifler yapıyorum onu anlatacağım. Hatta direkt sırrımı sizinle paylaşayım. Eğer siz de müşteri bulmak istediğinizde insanlara hayır dediklerinde aptal gibi hissedecekleri teklifler yaparsanız bu pazarlama gücüne siz de kavuşmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Peki ben bunu nasıl mı yapıyorum? <laughs> Hadi başlayalım. Efsane bir teklif bir işletmenin canıdır, kanıdır, atan damarıdır. Yani işletmemizi bir makine olarak düşünürsek o makinenin çalışması ve bizi besleyebilmesi için ihtiyaç duyduğu elektriktir teklifimiz. Müşterileri başkası yerine bize getiren şey onlara yaptığımız tekliftir. Serbest piyasada herkes müşteri çekmek için bir şeyler yapıyor. %99'u gerçekte olmayan teklifler uyduruyor. Durum böyleyken de müşteriler piyasaya bakıyor. İşte Ali var, Ayşe var, Mehmet var. Hepsi de birbirine benziyor. Dolayısıyla aralarından en ucuz hangisi ise gidip onu seçiyor. Yani bu sarımsak sıkacağı için de aynı şeyken, işte botoks yaptıracakken de aynı, spor salonuna gidecekken de aynı, değişmez. Bunda serbest piyasada insanlara sürekli olarak fiyat kırmaya eğitiyor. Bugün piyasada iş yapan herkes ne demek istediğimi çok iyi anlayacak. Geri kalan kısmı da Trendyol'da satış yapmaya davet ediyorum. Ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız o zaman. Yapacağımız teklif bizi bu dipsiz kuyudan kurtaracak olan iptir. Çünkü bu şekilde müşteri seçimini fiyata göre değil de verilen hizmetin ya da satılan ürünün değerine göre yapacaktır. Teklifimiz ürettiğimiz değeri ya da kalite algısını karşıya, müşteriye geçiren şeydir. Bakın, iyi teklifler yapmanın amacı günün sonunda işimizi ve hayatımızı kolaylaştırmaktır. Çünkü iyi teklifler yaptığımızda en büyük problemi çözmüş oluyoruz. Para, yani daha düzgün söylemek gerekirse müşteri akışı artık bir problem olmaktan çıkıyor. Çünkü gelen müşteriler bizi değerimizden ötürü tercih ettikleri için biz de fiyatlandırmayı algılanan değer üzerinden yapacağız. Hepimiz biliyoruz tabii ki de kaliteli bir hizmet demek, kalite algısı yaratmış bir ürün demek, daha pahalı fiyatlar demek. Ama benim dikkat çekmek istediğim nokta şu. Biz de herkes gibi reklam yaparken, bir yerlerden indirimler uydururken bu insanlar nereden anlayacaklar bizim kalitemizi? Nereden bilecekler sen çok kaliteliymişsin? Tüm zamanların en etkili tekliflerinden bir tanesinin örneğini vereyim.
Domino's 30 dakikada lezzet kapında. Gecikirse anında bedava.
Yani adamların kötü pizzaları var. Ama bu teklif sayesinde hepimiz onlardan pizza aldık. Bu şekilde etkili teklifler oluşturduğumuzda reklamda ne Kıvanç Tatlıtuğ oynatmaya ihtiyacımız var, ne satış taktikleri uygulamaya ihtiyacımız var, ne de reklamlara milyonlar dökmeye ihtiyacımız var.
Her santimetre karesine peynir yayılmış durumda.
Efsane bir teklife sahip olmak tonlarca insanın size evet demesini, Hizmetini satın almak istiyorum diye el kaldırmasını sağlayacaktır. Ondan sonraki problem bu teklifin yerine getirilmesidir. Ben talep sorunu yerine günün her zamanı talebi karşılama sorununu tercih ederim. Çünkü baktığınızda bugün sanayide millet tırım tırım iş yaptıracak usta arıyor. İş yapan adamların kapısındaysa zaten kuyruk var. Kimse düşünmüyor ya bu talebi biz nasıl karşılayacağız falan diye. Bir şekilde halloluyor. Teklifin öneminde eğer mütabıksak devam edelim. Eğer benim gibi bir reklam ajansı kurduysanız farklı farklı sektörlerden işletmelerle çalışıyorsunuz. Ve günün sonunda her yeni işletme için bir teklif icat etmek gerçekten zor ve zaman alıcı. Her seferinde sıfırdan başlamamak ve doğru teklifi bulana kadar aslında para yakmamak için bu teklif oluşturma işleminin formülize edilmesini ya da bir çözümüne ihtiyacım vardı. Ta ki bu kitabı okuyana kadar. Hem ajansınız olmasa bile burada anlatacaklarımın herkes tarafından uygulanabilmesi için efsane teklifler nasıl oluşturulur formülize edilmesi lazım. Bu sayede denklemdeki değişkenleri kendimize göre değiştiririz ve sektörden bağımsız olarak çalışan bir mekanizma elde etmiş oluruz. İşte o formül. Başlıyoruz. İlk değişken hayal edilen sonuç çarpı bu sonuca ulaşma ihtimali bölü zaman. Ne kadar çabuk elde edecek müşteri sonucu çarpı fedakarlıklar, sarf etmeleri gereken çaba nedir? Ben formülü açıklarken size verdiğim örnekler yerine kendi işinizi koyun. Ama ben herkes tarafından anlaşılması için kilo verme örneğiyle başlayacağım. Mesela liposuction 50 bin ila 100 bin TL değerinde bir hizmet değil mi? Kilo vermek için. Ama Trendyol'da kilo verme çayları da satılıyor. Onların fiyatı 250 lira. Baktığımızda ikisi de aynı hayal edilen sonucu vaat ediyorlar. Kilo vermek. Ama neden aralarında bu şekilde uçurum niteliğinde bir fiyat farkı var? Çünkü denklemdeki diğer 3 değişkenle alakalı. Mesela liposuction dedik. Elimizde Doktor Ali var. Doktor Ali sağlık turizmi yapıyor ve 10.000 adet ameliyat yapmış. Diğer tarafta ise Doktor Mehmetcan var. Doktor Mehmetcan da sağlık turizmi yapan bir doktor. Ama sadece bir ameliyat yapmış. Baktığımızda aynı hayal edilen sonucu vaat ediyorlar. İkisi de aynı ameliyatı yapacaklar. İyileşme zamanı aynı. Sonra sarf etmeniz gereken çaba ve efor da aynı. Peki neden biz 10.000 ameliyat yapmış Doktor Ali'yi tercih ederiz? Çünkü hayal edilen sonuca ulaşma ihtimalimiz onunla beraber daha yüksek. Doktor Ali'yi seçtiğimizde daha az risk aldığımıza inanıyoruz. Kendi ürünümüz için de aynı şeyi düşünelim. Yani müşteri bizden satın aldıktan sonra hayal ettiği sonuca ulaşma ihtimalini acaba yükseltiyor muyuz? Çünkü 10.000 ameliyat yapmış doktor için bu işlem daha kolay ve daha kısa sürerken Daha pahalıya yapılıyor. Bakın bu denklem her şeye uygulanabilir. Yani iki tane sarımsak sıkacağı var diyelim. Bir tanesinde iki tane yorum varken diğerinde 1500 tane yorum var. Hangisini satın alırız? Teklif oluştururken müşterilerin hayal ettiği bir sonucu vaat etmek yeni bir şey değil. Fakat bu hayale bizi tercih ettikleri zaman ulaşma ihtimallerinin yüksek olduğunu bu teklife katmak çoğu zaman atlanılan bir adım. Eğer değer denkleminin bu kısmında kalacak olursak benim de reklamcılığa ilk başladığımda düştüğüm bir hataya düşmüş oluruz. İnsanlara iddialı teklifler yap, sonra bu teklifin gerçekliğine inandırmaya çalış. Bu çoğu aceminin düştüğü bir hata. Şu anda dünya çapında isim yapmış bütün markalar bu değer denkleminin alt kısmına odaklanıyorlar ve gerçek hazine de orada yatıyor. Zaman. Yani satın almanızla hayal edilen sonuca ulaşmanız arasındaki süre söz konusu. Bir saatlik bir ameliyat ve bir haftalık bir iyileşme süreciyle de 20 kilo verebilirsiniz. Ya da bir sene boyunca spor salonuna gidersiniz ve öyle de verebilirsiniz. Bakın, zaman faktörü teklifimizin cazipliğini nasıl da etkiliyor? Bir senelik adanmış bir çabaya karşı bir saatlik bir ameliyat. Zamana mesela kendi sektörümden örnek vereyim. Reklam ajansı A ile çalışmaya başladığınızı varsayalım. Arada nasıl bir diyalog geçiyor? İşte bizim için içerikler üretmeniz gerek. Bu içerik üretimi haftada 4 ila 8 saatinizi alır. Ondan sonra haftada 2 kere toplantılarımız olur. Bu toplantılarda birer saat sürer. İşte bir hafta kayıtlarınız sürer. Bir hafta sonra bütün içerikleri hazırlamış, reklamlar hazır olmuş olur. Ondan sonra bir ay içinde de sonuç görmeye başlarsınız. Ona karşı reklam ajansı B ile çalıştığınızda sözleşmeyi imzaladınız. Havaleyi yaptığınız anda telefonunuz çalıyor. Yeni bir müşteri. Kapı çalıyor. Yeni bir müşteri gelmiş. Aynı ürün. Zaman faktörü. Süheyl'cim, bizim sektörde hız her zaman iyi demek değildir şekerim. Hadi ya. Siz herhalde insanlarla çalıştığınız ya da ay sonunda KDV ödediğiniz bir iş yapmıyorsunuz. Yazılımcı kurslarını ele alalım mesela. 6 ayla bir sene arası sürüyor bu kurslar ve gerçekten yorucu ve hani efor sarf ettirici bir süreç. Sonuçta insanlar yepyeni bir dil öğreniyorlar. Bu süreç sonunda yepyeni bir mesleği olup çıkıyor insanlar. Ama biz mesela yazılımcı kursları için ne yaptık? Bir haftalık bootcamp'ler yaptık. Bu bootcamp'lerde insanlar yazılımcılık gerçekten nasıl bir şeymiş görmüş, deneyimlemiş oldular. Ondan sonra bu bir haftalık süreç sonucunda ne oldu? Gerçekten elleriyle tutabildikleri somut bir sonuç elde ettiler. Biz o uzun süreci onlara bu kısacık süreçte yaşatmış, deneyimletmiş olduk. Bu sayede uzun olan o 6 aylık bir senelik süreci müşterileri bağlayabiliyoruz. Bu bootcamp sayesinde de bütün kontenjanları doldurduk. Ek kontenjan açmamız gerekiyor. Aşırı bir örnek vereyim ya. Instagram'da dolaşıyorsunuz mesela. Kaydırırken 6 dakikada six pack'ler diye bir reklam gördünüz. Tıkladınız, satın aldınız.
Ondan sonra bir baktınız karın kaslarınız oluşmuş. Yani bu ne kadar değerli bir şey olurdu düşünsenize. Muhtemelen sonsuz değerde falan olurdu.
Yani
Yani müşterilerimize sonuç götürmek için daha hızlı yollar bulmak onların gözünde birazcık kıymetli değil. Bakın efsane kıymetli bir şey olacak. Hız en büyük rekabetçi faktördür. Bugün mesela ikas sektördeki diğer devlere kafa tuttuğu en önemli nokta ne?
ses
Hızlı olması değil mi? Denklemin son değişkeni ise müşterimizin sarf etmesi gereken çaba ve fedakarlıklar. Ben bu denklemi sadece çalıştığım işletmelere değil, şu an bu videoya bile uyguluyorum. Yani bu videoya tıklarken hayal ettiğiniz, ulaşmayı umduğunuz bir sonuç vardı. Bu video içinde ben bu sonuca beni dinleyerek ulaşma ihtimalinizin yüksek olduğuna size inandırmaya çalışıyorum. Geçmiş tecrübelerimden bahsediyorum. Birazcık daha kendine güvenli konuşmaya çalışıyorum. Ondan sonra videoyu kısa tutmaya çalışıyorum ve sizin tarafınızdaki çabayı en aza indirmek için, çünkü bu videoda belki de hiç duymadığınız bir şeyler öğrendiniz. Onları açıklamalar kısmına size ücretsiz olarak sunmaya çalışıyorum. Bu sayede belki de siz de abone olmayı ve bu videoyu birisiyle paylaşmayı düşünebilirsiniz. Yani abone olmanız için dilenmiyorum. Onun için çalışıp kazanmayı seçiyorum. Neyse, ne diyorduk? Müşteri tarafındaki çaba ve fedakarlıklar. İKAS'tan bahsettik. Bu tarz e-ticaret platformları ne yapıyorlar? Bugün siz de gidip WordPress'te mesela bir e-ticaret sitesi kurabilirsiniz. Ama onu sürekli güncellemeniz gerek. Ondan sonra siber ataklar, işte virüstür falan, onlara karşı korumanız gerek. Ondan sonra müşteriden nasıl parayı alacaksınız? Ödeme altyapısını kurmak gerek. Anlaşmalar yapmak gerek kargo firmalarıyla mesela. Çünkü sürekli kargo yollayacaksınız. Uygun fiyat olması lazım.
Bir de yurt
Yurt dışına açılalım dediniz. Ondan sonra işte hangi kargo firması falan filan, hani bir ton iş. Bu işletmeler ne diyor?
iş.
Gel kardeşim, sen sadece işini yap. İşine odaklan. Biz kargo firmalarıyla da anlaşmalar yaparız. İşte hackerlara karşı siteni de kururuz. Sanal post mu istiyorsun? Al sana sanal post. İşte ihracata mı hazırlanıyorsun? Bak be, unutma devletin şöyle teşvikleri var. Bak bunlardan yararlan. Yani ne yapıyorlar?
Yani
Senin tarafındaki çaba ve fedakarlıkları olabildiğince aza indirmeye çalışıyorlar. Müşteri için sarf etmesi gereken çaba ve fedakarlıklar olabildiğince sıfıra yakın olmalı. Bugün getir dediğimiz şey niye var? Mesela bizim bakkaldan fiyatları daha pahalı. Ama bakkala kim gidecek yani? İşte böylece değer teklifini tamamlamış olduk. Neydi bu değişkenler? Hayal edilen sonuç, bu sonuca bizi tercih ettiklerinde müşterilerin ulaşabilme ihtimali, ondan sonra satın almalarından sonra beklemeleri gereken süre. Bu süreyi olabildiğince kısa tutmalıyız. Ondan sonra sarf etmeleri gereken çaba. Bunun da neredeyse sıfıra yakın olması gerek. Bu dört şeyi bir araya getirdiğimizde değer üretmiş ve elimizde gerçekten kıymetli bir şey tutmuş oluyoruz. Lütfen unutmayalım. Müşterilere iddialı teklifler yapıp bu teklifin gerçekliğine onları inandırmaya çalışmak işin kolay kısmı.
Asıl odaklanılması gereken denklemin alt kısmı. Hazine orada yatıyor. Netflix dediğimiz marka bu sayede Netflix oldu. Denklemin üstü hala sabit bakın. Film izleyeceğiz ve film izleyeceğimiz garanti. Ancak denklemin alt kısmında bütün rakiplerini öldürdü Netflix. O film kiralayan işte zincirler, o dükkanlar hiçbirisi kalmadı. Çünkü Netflix'le beraber sarf etmen gereken hiçbir çaba da yok. Yani film çizik çıktı, yok ondan sonra o filmi geri iade et falan, uğraşman gereken hiçbir şey yok. Sadece tıklıyorsun ve izlemeye başlıyorsun. Sonraki bölüme bile kendisi atlıyor. Bakın bu formül gerçekten işe yarıyor ve etkili. Hatta markalar bazen kantorun topuzunu kaçırdıklarında işte böyle sonuçlar alıyor.
20 yaşındaki Veysel Dağ da kolasını içerken bu sahneyi yaşamak istedi. Gözlerini kapadı ve şişeden ilk yudumunu aldı.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öperdim.
Bekledim biraz. Birkaç saniye baktım bir şey yok. Ondan sonra kolayı bir iki yudum daha aldım. Sonra götürdüm çöpe attım.
Hayal edilen sonuç Aysun Kayacı. Bu sonuca ulaşmak için sarf etmeniz gereken çaba ya da geçmesi gereken süre sadece bir kola almak. Ama bu sonuca ulaşma ihtimaliniz ne? Sıfır. Bu formülü öğrenmek gerçekten reklamcılığın çok büyük bir kısmını çözmemi sağladı. Ve bunu olabildiğince açık bir şekilde sizinle paylaşmaya çalıştım. Siz de reklam yapacağınız zaman bu formülü kullanarak etkili teklifler ve dayanılmaz teklifler oluşturabilirsiniz. Umarım bu videoda abone olmanıza değer faydalı bir içerik bulmuşsunuzdur. Görüşmek üzere.